İşte üç tane projemiz var bizim Dünya Bankası'na başvurduğumuz. Birincisi zaten mevcut bir 42 metreküp arıtma tesisimiz vardı. İkincisinin üzerine 30 bin metreküp Dünya Bankası'na başvurduk, kabul oldu. Fakat onun yanında bir de ileri arıtmayı yapıyoruz. İleri arıtmada 42 bin metreküp. Onu Dünya Bankası'na başvurduk. Orada da gene aynı şekilde o gerçekleştiği zaman çıkan suları tekrar fabrikalara sattığımızdan dolayı artık çok fazla dışarı su vermeyeceğiz. İnsanlar da o suyu yumuşatmak için, arıtmak için çok fazla bir emek harcamayacaklar. Dünya Bankası'nda üçüncüsü de gene çevreyle ilgili bir GES güneş enerjisi projemiz var. Onun için bir 30 metrekare alanımız vardı. Orada da 3 megawatt bir GES santrali kuruyoruz. Fakat bugünkü programımız çok farklı. İstanbul Üniversitesi'nin çok değerli hocalarından hocamız konusuna hakim, başarmış, bir şeyleri başarmış. Onlar nedir? Birincisi son bir yılda inanılmaz derece bir elektrik ve doğalgaz, enerji inanılmaz derecede bir zamlar geldi. Sanayicimiz son 8 ayda %500 civarı bir enerji fiyatlarında artış var. Şimdi herkes de bu enerji fiyatlarını, maliyetini nasıl düşürürüz, normal maliyetleri nasıl düşürürüzün peşindeyken biz de bu şekilde bu kendi alanında profesyonel olan, uygulanmış, boyanın masraflarını düşürecek, enerjisini düşürecek, daha az su kullanacak, daha az tuz kullanacak ve o geri dönüşümle beraber o ısıyı alıp farklı sistemler kullanacağından dolayı hem kullandığı su azalacak, hem kullandığı enerji, doğalgaz azalacak, elektrik azalacak. Bu işin maliyet kısmı. Ama bunun haricinde baktığımız zaman tabii ki şimdi biz sürekli yer altından suları çekiyoruz. Bizden sonraki nesillere suyu bırakmamız gerekiyor. Bundan dolayı bir sorumluluğumuz var. Yani bizden sonra gelen torunlarımıza, çocuklarımıza bir sorumluluğumuz var. Bu suyu çok az çekmek adına bu suyu tekrar kullandığımız zaman, tekrar rejenerasyon yaptığımız zaman aynı suyu daha az kullanacağız. %30, %40 civarı su az kullandığımızdan dolayı aynı oranda o enerjiyi de aynı şekilde kullanacağız. Dolayısıyla hem maliyetler artacak, hem yer altındaki o sularımız bitmemiş olacak. Bizden sonraki nesillere suları bırakacağız. Sanayicilerimizin işini görmüş olacağız. Hem de çevre açısından, yeraltı suları açısından geleceğe yönelik bir proje yapmış olacağız.